Buranın efsanesi ne?
Tarihi olarak eski.
He.
Romalılardan bile önce yani. Karşıda şey olarak kullanıyorlar. Pazar yeri olarak.
Hatırlanıyor. Bu açmaların, oda açmaların.
Şimdi daha önce buranın önünde bir kazı yapıldı.
Kemal'e de dedim ben. Bana bilmiyorum. Lan kendinize bakın, başkalarına bakıyorsunuz.
Başkanımız sağ olun.
Ben mi başkanım?
Burası kütüklü mağara başkanım. Küçük mağara. Başkanım bak. Buralar odalar kemerli kemer, yarasalar var solda.
Evet.
Onu da.
Ne masası vardı?
Sanki koğuş kurmuşlar buraya yani.
He. Ne zaman aldınız bunları?
Vallahi bunları defineciler işte mağarayı mahvetmiş başkanım yıllardır. Şu öbür tarafta var bir yerde sanki
Evet. Evet.
Her taraf böyle. Sadece bu değil. Şimdi ileride görürsün.
Evet.
Akıl almaz yani.
Şu aşağı tarafa doğru götüreyim ben.
Biraz dinle.
Bak, burada daha öbür tarafa odaya doğru gider.
Odayı görüyor musun? Girişler.
Direkli milekli sanki.
He.
Abi şuraya yukarı çıkar, aşağı iner.
Burada aşağı sandıçları var başkanım. Şurada aşağı sandıçları var şurada aşağıda.
He. He.
Başkanım gel bak gel.
Şurada aşağıda sandıçları var. Tuğladan örük.
Birlikte olduğu gibi üçlü bir protokol yapalım diye düşünüyoruz. Tüm desteğimizi verelim.
Nereden şey alacağız?
He.
Bak işte bak şunu bizim bu bölgede bir tane gösterin. Ben de diyeceğim ki ya biz boşuna başkanımızı yoruyoruz.
Bu böyle biz yok rastlamadım.
Şimdi başkanım.
Rastlamadım.
Açıkçası ilk burayı turizm eylem planını yapmaya başladığımızda bizim İTÜ'lü bir değerli hocamız da bizim elemanlarımızın turizm eylem planı çalışması sonucunda böyle bir yerin varlığını belediye başkanı iletmiş ve o zaman bana bunu nakletmişlerdi. Şimdi bunu görünce biraz daha ciddi bir tarihi doku olduğunu anladım. Büyükşehir Kudebi'nde araştırmalar neticesinde şunu gördük. Buradaki vatandaşlarla da konuştuğumuzda şöyle bir olay ortaya çıkıyor. 1990'dan önce buraya bir kazı yapılmış, bir kazı denemesi yapılmış. Kazı denemesinden sonra 1991'de tescil edilmiş burası, korumaya alınmış. Fakat ne acıdır ki 1991'den bu yana öylece kalmış burası. Hiç gelen olmamış, dokunan olmamış. Burada ciddi bir tarihi doku var. Ucu bucuğu olmayan mağaralar var. Yürüdük yürüdük sonu gelmiyor. Odacıklar var. Döşemişler, resmen oda yapmışlar. Muhtemelen bir yerleşim alanı da olabilir bu. Tabi mağaranın ucu nereye dayanacak onu bilmiyoruz. Biz turizm eylem planımızda bunu ciddi bir biçimde işleyeceğiz. Ve çağrımız şudur ki Kültür Bakanlığı İmamoğlu Belediyesi Büyükşehir bir ortak protokol yapıp bir hemen kazıya başlamak ve kazı sonucunda bunu nereye kadar gidiyor onu anlamak. Aslında Adana'mız çok şanslı bir kent. Bütün Türkiye gibi. Neresini kazısanız ciddi bir tarih fışkırıyor. Kültür medeniyetlerinin toprakları buralar. Çok eski. Milattan önce 3000, 4000, 5000 yıla kadar dayanıyor. Bu da muhtemelen milattan önce kaç yıla dayanacağını ben bilmiyorum. Ancak kazıdan sonra anlaşılacak. Yani hangi ilçemize baksanız ciddi zenginlik var. Biz İmamoğlu'nda tarih yok biliyorduk. Tarihin ta kendisi burada. Biz de ortaya çıkaracağız. Ortaya çıkarılması hem İmamoğlu turizmine hem Adana turizmine kazandırılması noktasında üstümüze düşeni fazlasıyla yapacağız değerli kardeşlerim.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben Turizm Bakanlığı'na da Müze Müdürlüğü'ne de buradan çağrımı iletiyorum. Zaten bizim arkadaşlarımız Kültür Müdürlüğü'ne söylemiş. Kültür Müdürlüğü birkaç gün önce geldi. Burayı inceledi. Onlar da bir ciddi çalışma yapıyorlar. Bu çalışmanın hepsini toparlayacağız. İyi bir ürün ortaya çıkaracağız.
Adana Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Zeydan Karalar'a bizi dinleyip de burada bir tarihin, büyük bir tarihin yattığını anlattık. O da sağ olsun bu haliyle geldi. Yeraltı şehri olduğunu ve eski bir zamandan kalma yol olduğunu gösterdik. Onları gördü ve inşallah tüm Türkiye'ye ve tüm dünyaya onun sayesinde tanınacak.